Ben 8 ay 9 ay öncesinde video çekmiştim. O zaman da fiyatlar yani 17 bin euronun altında araç bulunamıyordu. Şimdi 2010, 2025'e girdiğimiz için bir senede geçti. O yüzden fiyatlar gerçekten çok ciddi derecede düşmüş. Mesela şöyle bir DAF var, 2015 model. Gördüğünüz araç 12.700 euro arkadaşlar. Yani Türk parasıyla yaklaşık şu anda 400.000 TL. 400.000 TL'de Türkiye'de herhalde kamıştan yapılmış <laughs> araçlar falan da bulamıyorsunuz herhalde. En kötü kamyonet tarzı araçlar o fiyatlardan daha fazla. Evet, burada da bir MAN var. 2016 model, 1 milyon kilometrede 12.000 12.000 pardon 10.200 euro arkadaşlar. Yani 10.200 euro. Denemek isteyen olursa zaten söylüyorlar, buraya geliyorlar. O konularda da zaten şirket açmak isteyen birileri varsa benimle iletişime geçerler. Vizeleri varsa o şekilde yaparlar ya da vizeleri yoksa gene bir şekilde biz davet yoluyla da halledip buraya getirdikten sonra araç sürüşlerini yapabilirler. İlla ki buradan da almak zorunda değiller. Buradaki araçlar genelde yani 2018-2019'a kadar sıfır olarak sadece Ford satılıyor değerli dostlar, bilginiz olsun. 2015 model 1 milyon kilometrede gördüğünüz araç 12.000 euro. 2016 model 945 13.900 euro. Şöyle bir DAF göstereyim. Eski model 2008, 1,5 milyon kilometrede, 8200 kilometrede. Yani detaylı çok fazla bakmama gerek yok zaten. Yani